Selam dayı. Kımasa. Planöre binmek yok. Şuraya atlayayım ya. Burası bize yeter. Sen şu sağdaki ikiye ya da soldaki üçe git istersen. Kimse yok burada çünkü. Biraz bölünelim.
Ben şu okula gidiyorum.
Biraz bölünelim.
Oo. Okul tarafına yakın ol. Bu
Hospital. Hastane lan orası, okul değil. <laughs> Eşek ya.
tarafa yakın ol.
Nasıl yakın olayım lan? Şuraya girme. Temasa girme. Hemen loot alıp geleyim.
Merak etme, ben oyun kurallarını çiğneyecek bir andaval değilim.
Aynen, planör görünce aklın götüne kaçıyor direkt.
Aynen. Biz götüyüz aynen. Bu götüne kaçıyor diyor ya. Seni sikeceğim ya.
Mini mi SKS mi? Çabuk söyle.
Mine. Daha seri ve stabil atışlar yapabilirsin. Bu da genel olarak atış dengeni daha komplike bir hale getirmene yardımcı olur.
Hayır, sana niye güveniyorsam.
Mini 14 tabii ki oğlum. Bunu herkes bilir. Yani bu soruyu soruyor olman bu oyunda bir sikim öğrenemediğini <laughs> gösterir bu zamana kadar. <laughs> Götoş.
Peki, peki nasıl öğrenirim senin gibi bilgili bir beyefendi olabilirim? Ya beyefendi olmama gerek yok. Bilgili olsam da yeter.
Bir sikim öğrenemezsin kardeşim. Anca gel şu yarrağımı ağzına al. Ondan sonra belki öğrenirsin birkaç bir şey.
Oğlum nasıl konuşuyorsun ya? Videodayım ya.
İzleyenlerin de
Ahraz herif.
senin de <clears throat> açtın mı videoyu?
Evet.
Kapat o zaman. Bu videonun yayınlanmasında hiçbir şekilde onayım yoktur.
Sorduk mu? Amına koduğum. Sana sorduk mu onayın var mı yok mu diye.
Yayınlandığı takdirde bütün yasal haklarım bende saklı kalmak koşuluyla kullanılacaktır.
<laughs>
Ayrıyeten başıma gelebilecek her olayda Google Play sorumludur. <laughs>
4x alayım mı sana?
Yok var. <laughs> Öyle yazıyorlar diye. Ulan hala var biliyor musun onları yazanlar? Böyle dalga geçmek için mi yazıyorlar bilmiyorum da. Başıma gelecek her olaydan Google Play sorumludur <laughs> diyor. Komik olan sen de yazmıştın biliyorum ben seni.
Tamam, hazırım, geliyorum.
<clears throat> Gel bebeğim.
Arka kapıyı yağladın mı?
Evet. Ha,
Loot'un nasıl?
10 numara 5 yıldız. Senden daha iyidir emin ol.
Hiç şüphem yok. Büyük üstad. Sanırım bir adet orospu bana ateş ediyor. Gördün mü orospuyu? Sana yakın. Hızlı çekim. Güzel. Değişiriz. Bir tane mini susturucu bulsaydım iyiydi ya. Oha lan, kare camdan atladı. Götkoda camdan atladı adam. Alan nasıl?
Geliyor mu?
Alan iyi lan. Gatka'ya doğru mu ilerleyelim? Geliyorum kanka. Loot'um fena mı? Değil. Bir tane uzatılmış şarjörüm varsa alırım.
Uzağa atılmış mı? Yok uzatılmış. 3x attım yere.
Uzatılmış şarjör alırım. Dürbünüm var. Uzatılmış şarjör alırım bir tane başka. Hap varsa hap alırım.
Dübürün var mı?
Benim çanta kaçıncı seviye la? 2. Tamam.
<clears throat> Hadi hadi. Hospitale pusak.
Oynayalım ya şey. Yayan oynayalım. Arabaya binmeyelim. Bu da var. O da var. Hepsi var ya.
Şu aracı binek mi?
Arabaya binmeyelim. Ay amına koduma bak. Hiç utanmıyorsun ya.
<laughs> Adam gitmiş köprü altına haçlık çıkartmaya ya. Vay delikanlı gönlüm vay.
Şu dağa mı çıkalım? Hospital'a bir uğrayalım.
Adam olabilir dikkat et.
Sana bir vazelin yazdıralım. Sonra devam edelim.
Sessiz ol öyle gir. Her yere girmişler.
Senin arka kapıda dahil. 4x'e geçeyim mi ya? Yok, geçmeyeceğim. 2x'e geçerim. Aa, 2x takılmıyor buna. Şaka.
Evet, sessiz ol da bir ses kasalım.
Bunun çatısına çıkılıyor muydu la? Her yere girmişler Mert hakikaten ha.
Ama bayağı loot bırakmışlar.
Evet. İhtiyaçları yok demek ki.
Ve şu an üst katta pusuyorlar. Ben gider gitmez dübüre koyacaklar.
Sen gider gitmez onlar lazım.
Aslında var ya şu karşı şeyde benzin var ya aslında.
Ne demeye çalışıyorsun? Bura.
Bir şey. Bisiklet.
Sen değil misin o?
Hayır.
Tamam. Binanın arkasından aşağı ineceğim.
Bu ne oğlum? Bu ses ne? Aha şurada. Sik onu.
Vurdum bir tane, basıyorum üstüne seri. Oğlum iki bisikletli var lan.
Basma.
İki. Çok vurdum, çok vurdum. Adam hemen önümde, vurman lazım. Hemen önümde. Çok vurdum ben ona. Bana geliyor Mert. Mert öldürecek, öldürecek, öldürecek.
Geldim geldim.
Hah. Diğeri nerede? Diğeri de tamam ölmüş. Tamam, okey, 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 güzel.
Siktim onu. Yok. Heh.
Oğlum ben bunu görmemiştim ya. Adam hemen...
<clears throat> Adam iki bisikletli geziyorlar mı? Vay piçler.
Evet, iki bisiklette geziyorlardı.
Ben diğerinin lootuna gidiyorum, sen bunu al.
Tamam.
Direkt kit bas.
Çok ses verdik, buraya dikkat etmek lazım.
İyi oynadık.
Bu piçlerin niye uzatılmış şarjörü yok?
İçecek aldım biraz. Isınmış yok aynen.
Ben şuradan seri bir yelek alayım. Efes. Efes! Hop seviye 1.
<clears throat> Adam senin yanında seni vuracak diye sana ateş edemem. Şey sana gelir diye.
Bana vurdun zaten sen eşek. Sen misin o bisikletteki? Evet.
Benim.
Şunu da bir değiştirelim. Savaş gördü sonuçta.
Enerji içeceği lazım mı? Bayağı var.
Alırım.
Ben şu planöre doğru gidiyorum o zaman.
Oğlum amına kodumun yerinde bir tane ikinci seviye yelek bulamadım ya. İşte burada.
3 tane bıraktım buraya.
Çatıda mı?
Ha. Bu uzatılmış hızlı çekim alırım.
Uzatılmış varsa bana bırak sendeki normalde.
<clears throat> Yok. O kadar mı istiyorsun lan? Sana veririm ama planöre bineriz.
Yok.
Tamam ben yine de bineceğim. Amına kodum.
Hızlı çekimi alalım. Hızlı çekim bari alalım. Mermi yeterli. Şeyi
Hayır bunlar bok gibi, bok gibi lootlamış zaten. Planöre gidiyorum ben.
düştü, nasıl açılıyorsun? F'ten açılmıyor muydu ya?
Yüksek bir yerden atlayınca F'ye basacaksın aynen.
Atladım çatıdan ama açılmadı. O
Tam böyle aşağı altının boş olduğu bir yere atlaman lazım.
planöre gitme Mert. Seni ikaz ediyorum ben.
Sen şey yap. Bakın ben üstünden uçacağım. Senin üstüne atlayacağım sonra.
Mert seni ikaz ediyorum. Planöre gitme.
Beni sen kim?
Beni yalnız bırakıyorsun bak.
Hayır. Sadece üstünden sana göz kulak olacağım. <clears throat>
Bana göz kulak mı olacaksın? Yapma ya. Çantada yer kalmamış la. Şunu bir tüketelim hemen.
Biraz etrafı keseceğim.
Ya siktir git Mert.
Kim nerede ne yapıyor?
Mert siktir git Mert.
Oo bir tane daha planör var. İstersen sen de bunu al.
Aynen Mert.
<laughs>
Kural ihlali yap.
Hayır.
Gel şu dağa gidelim gel.
Birader önden ben adamlara bakıyorum. Kim nerede diye. Aha adamlar şurada.
Nerede işaret at?
Tam şurada adamlar var.
Tamam oynuyorum, tepeye çıkıyorum.
Bana sıkıyorlar.
Sıkarlar tabii eşek seni. Keşke ölsen. Keşke ölsen. İnşallah ölsen. Heh. İşaret at adamlara, nokta işaret at. Oh seni sikecekler onlar.
Ah!
Ölmedi ananı sikeyim ya.
Arabanın arkasında saklandı. Ya beni nasıl vurdu headshot'la ya?
Bayılttım birini.
Tek başınasın dostum. Ha, vuruyorsun ona, evet. <clears throat> Bayağı yedi o vurduğun. Hala orada. Sana dönük arabayı görüyorsun değil mi? Ben sana şimdi söyleyeceğim nerede ne yapıyorlar. <coughs> Arabanın arkasında. Tam arabanın yanında, sol tarafında. Sana bakıyor. Sana doğru oynuyor. Sana doğru oynuyor. Yedi bir tane.
Kaçamaz. Kaçamaz onu sikeceğim.
O yerin altına zıpladı.
Senin şeyi almaya geleyim mi lan?
Bilmiyorum, sen oyna bakalım da.
Dur en azından senin şeyi alayım da. Planör var la.
Sen hepsini vurdun mu?
He, ikisini de vurdum.
Helal lan sana.
Amına koduğumun.
Araba falan yok değil mi?
Sana planöre binme demedim mi?
Aracın.
He? Seni sikip gitmem lazım.
Birader ben olmasam o adamları göremeyecek.
Aynen göremeyecektim. Ölmeyecektik de aynı zamanda.
Sen alana git.
Oğlum bana doğru gelseydin keşke birazcık.
Kanka gelsem canım gidecekti. Mavi Matkap 33 tarafından öldürüldüm. <laughs> Amına koydum.
Az dur senin çipini alayım da. Senin piçini alayım da. Şurada aslında basma yeri var da alana gitmem lazım ya.
Planörüm hemen şeyin yanında olması lazım.
Sende çanta yok mu la? Frekans bozucu çantan var ya amına koduğum.
Ha, var. Sen oraya gitme. Ve onların arabası var. Ama geç arabasını bozdun onların.
Aha piçini alamıyorum senin.
Kaç kaç. Niye?
Ha aldım. Onların arabasının tekerini yardım kanka. Bana haritadan şimdi hemen bir piç çalıştırma yeri bul. Piçi çağırayım.
En yakın sol tarafta var da oraya siksen gidemezsin. Araç lazım.
Araç buluruz da.
Şu arkaya bak, benim planör duruyor mu ya?
Planöre dönemem şimdi. Şeyin çantanın şey.
Lan yarram arkanda zaten.
Kardeş ben planöre binmeyeceğim.
Normal alandan öleceksin şimdi o zaman yarram.
Alana ölmem merak etme. Enerji kitim çok.
Ha, oradan git. O alan feci vuruyor. <coughs>
Oğlum ana yol yok mu ya? Amına koyayım senin ya. Şu tarafa gitmem gerekiyor.
Girdin girdin alana girdin.
Aha araba orada. Senin yapacağın işi sikeyim.
Var mı araba?
Bak karşıma. Yani gidiyorsun telefonda post kaydırıyorsun.
Harita.
Hem hatalı diyorsun.
Yarrak haritadan arabayı nereden bulayım?
Sana haritadan arabayı bulamazsın ama ana yolu bulursun yarrağım.
Manyak mısın?
Ana yol demek araba demek değil mi?
Hani...
Hem planöre biniyorsun. Planöre binmek yok dedim amına koyayım. Hem de yarrak gibi takılıyorsun. Amip. Dök lana.
Bir şey diyeceğim. Ölme ha. Bir tane kurtarma yeri var. Büyük ihtimal adam vardır orada. İstersen tek başına oyna, istersen kurtar. Sorumluluk bende değil, bilgin olsun.
Tam karşımdaki mi kurtarma yeri?
Evet. Bir arabayla gez istersen etrafında biraz. Ve sisin varsa. Ama o son kurtarma yeri. Ondan sonra daha yok. <clears throat> 10 saniye içinde beni kurtardın kurtardın.
10 saniye mi var?
Siksen kurtaramazsın, <laughs> boşver.
Kanki verme.
Adamlar resmen siktir git buradan diyor.
<laughs> Sen ölümü hak ettin.
Bir dakika, alan dışı kalmış bir yer var mı? Yok.
Araba sesi mi lan o? Canım da o kadar az ki ama.
Git kurtar kendini birader. Ah böyle apaçıkta yap, seni siksinler şimdi. Şu an kaçıncıyız? 18. Hadi bizi en az ilk ona sokman lazım.
En az ilk ona sokarsam bundan sonra planöre binmeyi keser misin?
Bundan sonra kesmem. Birader çok yarak yarak yerlerde duruyorsun ya.
Senin piçini de atalım da. Daha ihtiyacımız kalmaz. Şaka mı la?
Birader çok mal gibi yerde duruyorsun.
Adam üstümde değil mi? Yukarıdan vuruyor değil mi?
Evet. Soldan da vuruyor.
Oğlum nerede duruyor?
Arabadan in. <clears throat> Arabadan inip şey yapacaksın. Hemen aşağıya çömeleceksin. Burada da vardır büyük ihtimal.
Yapacak bir şey yok başka abi ölürsek de.
Hadi kardeşim sana güveniyorum. 15.yiz. Hadi hadi hadi.
İlk ona girsem yeter mi?
Yeter.
Oğlum ne oluyor? Alan geliyor ya.
Alan geliyor.
Burası alanda değil miydi amına koyayım?
Yok. Elinde silahla git. Elinde silahla git.
Şurası alanda olsun lütfen.
Değil. Bir sonraki ağaç belki.
Kimse yok la Mert.
Var var.
Şu ağacı atarsam kendimi.
Soldan araba geliyor. <clears throat> Hazır ol.
Kımıldamazsam beni görmez.
Gördü büyük ihtimal.
Durun orada. Bunlar orada duracaklar evet.
Sol tarafta da adam var. Sol taraftakine baksana bir görünüyor mu?
Sol taraftakine ateş edersem.
Yoksa oraya gidip bombayı atarsın siktir olup gider. Ama gerçi o tek mi geldi oraya?
Yok. Sanmıyorum, bilmiyorum.
Belki arkadaşını solda bıraktı, o da oraya oynadı.
Sessiz ol.
Soldan araba geliyor, çök.
Bana gelmez.
Seni duyuyor bak ha.
Nerede? Of ananı sikeyim.
Aferin.
9. sırada olmuşsun. Oğlum nasıl bir yere girmişiz böyle?
Aferin. Aferin.
Ortalık. Ya aferin amına koyayım ya. İlk üçe girmemiz lazım. Birinci